Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Mafya bire kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız ve yorum atarsanız çok memnun kalırım. Dilerseniz çok da uzatmadan videoya geçelim. Sessizlik Yemini, yıl bin dokuz yüz otuz üç. Omerta.
Hey, boss. I came as soon as I got your message.
Sit down, Tom.
Gene bir efkarlı patron, gene bir sinirli.
We have a mole, Tom.
Hayda.
No. Oh.
I was up all night driving myself nuts trying to figure it out. I started thinking maybe it's one of our guys. We aren't paying his fair share. Someone with a light wallet. Maybe looking to Morello for a new suit. Frank wasn't around, so I went to the safe to get the account books. To see who's getting cents on the dollar he's earned.
Frank mi lan yoksa?
What do you know?
The books are gone, Tom.
Frank.
More than fifty years I've known him. Everything I have, I got with Frank. And every buck we've earned, every dime we've paid out, it's all logged in those books. Frank hands those over to the feds, we're finished.
Frank respects one person in this whole town, and that's you. This has got to be some kind of misunderstanding.
I've been calling him all day. I went by his place. He's gone. His wife and kid are gone.
Adam bayağı yok olmaya uğraşıyor o zaman.
But why?
I don't know. I'm sure he has his reasons. Maybe he's still smarting over the dog.
The one you tried to drown.
Yeah. Same one I shot after he wouldn't let me sink her.
Aa, vurmuş ondan sonra.
I was a stupid kid, Tommy. But grudge or no grudge, we gotta get those books back. Shake down all our stoolies. See who knows what. And when you catch up to Frank, you get those books. And if he doesn't have them on him, you make him tell you where to find them.
Şey diyormuş, yapılması gereken ona dokunmamak.
After that, you do what we gotta do.
Ama aslında öldürmemiz lazım. Yani kural kuraldır. Kimse için esnetilmez.
Vincenzo's waiting for you with a clean car.
Ne güzel takım elbiseymiş la o.
Tommy.
Tough day today, Tom.
We gotta keep a lid on this, Tom. Start with Biff, but don't give him nothing. I got you a clean set of wheels. And something special here, if you want it.
Nereden çıkardın lan sen onu? Daha doğrusu nereden çıkardın?
Frank sees a Lupara, he'll know. The old ways work.
And now for the latest news. The Navy is today continuing its
Ya abi bıktım şu radyodan, bir sus ya. Hop. Allah Allah, hiç polis de yok o etrafta. İlginç. Sürekli bir yere gönderiyorlar bizi ya. Ben bıktım ayakçı olmaktan. Ne zaman patron olacağım? Güzel motor kardeş, güzel motor. Şöyle bir gidelim bakalım.
睇住啊！
Bakalım Biff bir şeyler biliyor mu? Ne yapıyorsun oğlum ayıya?
Tommy, what's the rumpus?
Konuşsanıza lan.
Heard any big news lately? Something the Don might want to know.
It depends. <laughs> What's it worth to you?
Twenty bucks.
How about forty?
All right, spill.
The F B I's in town. They're getting something from Morello, but I, I don't know what.
How'd you hear?
Little Tony got some guy drunk in the Black Cat and drove him home. Heard a bunch of stuff, so he's the guy you
Hayır bu herif bu kadar şey nereden biliyor abi?
Okay.
Alt tarafı götten sikten boktan bir dükkanı
Thanks.
always.
var amına koyayım. Nereden biliyor bu bu kadar şey? Ben çok ayar oluyorum buna. Ay koskoca Don bilmiyor, bu biliyor. Çok ilginç. Direksiyona bak, merdane gibi amına.
Welcome to a W L H Sports Report. There's a sense of anticipation as we await the start of the big game. Our very own Lost Heaven Lancers are out on the road, deep in enemy territory as they take on bitter rivals, the Empire Bay Cannons. This year's Gold Series is shaping up to be one of the best on record, with both teams matching one another blow for blow. Despite the Cannons' home field advantage and an early lead in the series, the Lancers have bounced back and have really taken their rivals to task.
Yani bu da idare eder bir araba da çok hızlı gitmiyor be birader.
Many of the plaudits and power inches have been dedicated to one man.
O kötü oldu, yoksa baksana ne güzel yol şimdi, basacaksın anasını satayım.
Lancers pitcher Funny Smith is one of this year's standout performers.
on numara iş.
And with this series tied at three to three, he may well be the key That brings the Whitman Trophy back to Lost Heaven. But doing so will be no easy task, as standing in his way is opposition captain Foghorn Jack Seidel. His solo home run in the bottom of the fifth inning of Game five turned events in favor of the Empire Bay team. Victory was canceled out by the Lancers in Game six, and we now have a powder keg finale that is...
Her arabaya bindiğimde illa o adam konuşacak değil mi? Bana bir şeyler anlatıp duracak ya Allah'ım. Hayır fark etmiyorum da artık biliyor musun böyle? Sevmesem de bazen kendimi dinliyor olarak buluyorum. Ama sevmiyorum, cidden sevmiyorum yani. Bu ne?
Everything
Lancers. Yakalayın şunları çocuklar. bin dokuz yüz otuz üç Altın serisinin yedinci oyunu bugün gerçekleşecek. Lost Heaven Lancers cephanelikte Empire Bay Cannons'a karşı oynuyor. Bir takım kupayı eve götürecek. Heyecan verici kahramanca bir mücadelenin ardından Kaptan Bonnie Smith yirmi yıldan uzun bir süredir Lancers'ın ilk serini kazanmak için adamlara liderlik edecek. Vay vay vay. Güzel abi.
okay here, Tom?
Ben de götürün, ben de gideyim.
Nah. Nah, it's not. What's this about the guy you drove home who's with the feds?
He came in for a drink, which turned into ten. He's hired muscle for some kind of safe house.
Where?
Oak Hill, corner of Pine. He gave me ten bucks to drive him back and keep my mouth shut. Let on that Councilor Gilotti's brokered some kind of deal between Morello and the F B I. They were all ready to sit tight on someone in there.
Why the hell didn't you tell us?
Tom, I did. I came in to see Frank straight away. He didn't tell the Don?
No, no, he didn't.
Tom, what's going on?
İyi şeyler olmuyor. Ulan Frank. Ulan Frank. İnşallah hain değilsindir oğlum.
We return now to the...
Hayır bir de vizyonlu bir adam biliyor musun? Sırf ona üzülürüm yani. Hadi lan bas biraz oğlum. Ne yapayım, W'ye biraz daha sert mi basayım? <laughs> Hızlansın lan. Ha şöyle bir vites at. Ama güzel araba lan, Allah var vallahi. Hoşuma gitti yani. Görüntüsü hoşuma gitti. Hop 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 hop. Var ya. Yemin ediyorum kurşun gibi sıyırdım attım.
Ne güzel caddeler, ne güzel binalar. Çok güzel ya. Şimdi Allah bilir hepsi bok gibi olmuştur var ya. İşte yeni dünya düzeni kardeş. Bir sik olmaz.
Looks like the place.
Hadi be. Oğlum Frank. Ha siktir Frank. Ne desem bilemedim lan. Dilim ağzıma dolaştı. Hamle takip edeceğiz. Ee, çalış. Ha. Ya dedim araba çalışmıyor herhalde.
Take me to those account books, Frank.
Ulan Frank senden beklemezdim Frank. Şerefsiz Frank. Bir de bize vizyon vizyon diye anlatıyor. Götoş.
Where are they moving you to?
Keşke kovalamaca falan olsun diyecektim de. F B I baba ya, sıkıntı. Haydi bakalım Frank baba.
Gotta be some kind of meet happening.
The modern woman knows the importance of staying trim, fit, and vigorous.
Oy, çok yakınız.
At Behringer's Sporting Goods, we carry everything you need to pursue a healthy body and mind. Remember, a regular exercise program will have you looking great and feeling fantastic. Visit Behringer's Sporting Goods today.
Ah, shit.
Hop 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 hop.
They taking you to the airport, Frank?
Nereye götürüyorsun bizi Frank? Karaya mı lan yoksa? Bu bir numara mı? Bu bir oyun mu? Aslında amacın Tommy'ye sürpriz yapmak mı? Bir şey söyle ulan adi herif. <laughs> Ay ay. Ananı sikim, ananı sikim, hop. İşte ya yola kaptırırsan kendini böyle. Trafikteki kazaların da yarısı bundan oluyor bu arada. Böyle yola kaptırmayın, arabaya bakın. Ananı sikeyim! Dememin üstüne olması da mükemmel detay yani. Kaç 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 kaç. Abi. <laughs> Bu kadar da dalınmaz ama ya. Dediğimin üstüne yani, anladın mı? Var ya ucundan döndük. Yemin ediyorum ucundan döndük. Aa, havalimanı geldik bile.
Christ, they're flying him out of state or something. Fuck, this ain't good.
Neyimiz var? Bir tane pompalımız var. Zaten ben hiç buraya gizli giremedim. Direkt girişiyorum bunlara.
We got a problem here. We got a problem here.
Evet. Gerçekten bir probleminiz var. Ulan koruma alacağına beni vursaydın ya, kodumun malı.
Hadi lan. Ay ağzına tüküreyim. Yarım saat dolduruyorsun. Ananı sikeyim, mermim bitti. Oy, Thompson'lar da geldi. Kaç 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 kaç. Şurada bir yerde pompalı olması lazımdı lan. Yapacak bir şey yok. Bununla yetineceğiz. En azından mermisi gidiyor. Aha tüfek. Ama dur. Bekle. Hayda. Hayda. Bir dakika. İşte budur. Neredesin lan? Çık ortaya. Oğlum öleceğim la.
Ah, Christ, right here.
Lan öleceğim la. Kodumun oğlu bir öl. Thompson hanginizdeydi lan? Aa, nasıl oğlum? Nerede lan o? Ölmedi de. Allah Allah. Neyse, Thompson nerede Thompson? Heh, şöyle ver bakayım. Şöyle bir kendimize gelelim azıcık. Lan lan lan. Gerizekalı Tommy. Diğeri nerede? Heh böyle. Oy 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 oy. Herkes Thompson'ları alıp gelmiş. Ölüyor. Bir bomba mı attı la? Hadi çık. Ay ağzına tüküreyim silah gibi. Ben orayı nasıl vurayım amına koyayım? La siper al. Ne kodumun Tommy'si, siper al. Nasıl sikeyim? Hadi. Bu da tamam. Oğlum benim canım yok ya. Canı nasıl yapacağız? Lan ananı sikeyim.
Lan ne adi adamsınız. Aha dur, biri geliyor. Oğlum. Sizin var ya. Ay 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 ay. Aman hayır sakın ha. Var ya direkt öldürür. O da gitti. Şurada biri kaldı. O da gitti. Evet benim de mermim bitti. Tabanca yok mu oğlum? Heh dur dur dur. Tabanca ver. Ver. Yerinden iyidir. Çık oğlum. Hadi lan. İşte budur. Aha keskin nişan. Ananı sikeyim. Dürbünü nasıl açıyorduk lan? Heh. Oh be hele şükür. Allah'ım.
Tom.
Frank, the Don sent me.
I figured as much. I'm sorry it had to be you, Tommy.
Anything you want me to tell him?
I wish it could have shaken out better, but Morello finally came after me. It's okay. You can come out.
Oğlum Frank, Frank'in karısı da aynı Frank'e benziyor lan.
Morello offered me a simple trade. The Don's account books for our lives and tickets out of this town.
You hand the books over yet?
I'm not so stupid, Tom. They're safe. Morello was waiting for this.
It's a key to a box in the Grand Imperial Bank downtown.
I told Morello I'd hand it over after the plane was fueled and ready to go. His men were meant to fetch it before we left.
I took care of them. Told them to get on a plane.
Go on, March, Alice.
Kızı da temiz yüzlü la, güzelmiş.
Get aboard.
<laughs>
Frank, you're coming with us.
Not right now, honey. Just get buckled in. Tommy and I, we have some serious business to discuss.
But Frank...
Get on the plane, March! For Alice. For me. Get on the goddamn plane, please.
Karısına falan çoluğuna çocuğuna sadık bir adam. Teyze bir el hareketi falan bir şey yapsaydın bayağı, ne duygusuz karıymışsın.
You been paid yet?
Yeah.
Now you've been paid twice. You take the ladies wherever they want to go.
Thank you, Tom.
Christ, Frank. Why didn't you ask us for help?
I guess I just wanted out. One way or the other. I'm tired, Tommy. Tired of lying to my wife. Tired of checking under my car every time I take a Sunday drive. And tired of waiting for the Don to put two in my temple.
Vay adamım benim be. Adamsın lan Frank. Hain de olsan seni seviyorum amına koyayım.
God damn you, Frank.
Aferin lan Tommy. Adamsın amına koyayım. Ve Frank özgürlüğüne doğru uçar. Evet, defterleri almaya gidiyoruz herhalde.
Good afternoon, sir.
Selamünaleyküm.
Where's the safety deposit boxes?
With my colleague downstairs, sir.
Thanks.
Beautiful day, huh?
Uh-huh.
Mükemmel bir gün. Ama benim için değil.
Keeping out of trouble, I hope.
I need to access the deposit boxes for Frank Colletti.
Ah, yes, Mister Angelo?
Uh, yeah.
Mister Colletti said it might be you who came, and to provide access.
Vay anasını lan.
Please, follow me.
Ulan Frank ne akıllı adamsın lan. Zeki bir adam ha. Öyle boş bir adam da değil. Yürü bakalım kral. Ne gülüp duruyorsun lan, açsana şunu. Götünle mi açacaksın?
Tabii yalandan da bir şey, e, cenaze düzenliyor şu an değil mi?
I got the books and covered my tracks. Salieri never asked any questions. In fact, apart from the funeral, I never heard him talk about Frank again.
Ya Salieri orospu çocuğu zaten bu arada. Yani bakmayın bu kadar böyle kalender bir herifmiş gibi durduğuna. Orospunun önde gideni o. Bu hikayede tek adam akıllı adam var. Tommy Angelo ile Paulie abi. Gerisi bir sik olmaz, bir sik etmez. Ne güzel evmiş lan. Gelişe bak, cenazeye saygılı ol piç. Ellerin arkada gelinir mi?
You're making my boys twitchy, Marcoux.
Sergio and I just came by to pay our respects, that's all. Known Frank a long time. Almost as long as you. He's a good man. Smart. Loyal. Loyal to his wife. His kid above all else. There must be some kind of honor in that in you.
Maybe. But I'm still looking at this headstone with his little girl's name on it.
It's a hell of a thing.
Orospu çocuğu Salieri. Bir de mesela bu Salieri'de böyle kendini bir büyük görme şeyi var ama bu Salieri'den bir sik olmaz yani arkadaşlar, ciddi söylüyorum. Neyse. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım güzel geçmiştir sizin için. Benim için güzeldi. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Hoşça kalın.